Herkese merhaba, ben Ayşenur Yanık. Bugün sizlere Farmasi'nin birbirinden güzel başlangıç setlerini tanıtacağız. Çok avantajlı fiyatlara sahip olabileceğiniz bu setlerle çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte içinde neler var bir göz atalım. Genel başlangıç setimiz dop dolu içeriği ve harika kutusu ile sizlere ulaşıyor. Bu sette Farmasi'nin en çok satan ürünleri bulunmakta. İlk ürünümüz Mr. Wipes çok amaçlı temizleyici. Çok amaçlı özel formülü sayesinde evinizin her köşesinde kullanılabilir, doğa dostu temizliğin keyfine varabilirsiniz. İkinci ürünümüz Farmasi'nin çok sevilen Dr. Cevdet Tuna masaj balzamı. Bu ürünün girmediği ev yok. Tek kelimeyle bir efsane. Bir diğer rekor kıran ürünümüz Dr. Cevdet Tuna Vitalizing sarımsaklı ve kapiksirli şampuan. Saç dökülmesi problemine karşı etkili özel formülü sayesinde fark yaratan ve mutlaka denenmesi gereken bir ürün. Bir efsane daha. Eurofresh Whitening Diş Macunu. İçeriğindeki misvak özü sayesinde etkili bir ağız bakımı sunarken dişleri doğal beyazlığına kavuşturmaya yardımcı oluyor. Çok satan bir serinin vazgeçilmez bir diğer ürünü. Dr. Cevdet Tuna White Correct Cilt Aydınlatıcı Sabun. Cildi mükemmel şekilde temizliyor ve kirlerden arındırıyor. Bunu yaparken cildi de kurutmuyor. Bir diğer en çok satanla devam edelim. Farmasi'nin BB kremini duymayan var mı? Bu BB krem benzersiz içeriği ve kapatıcılığı ile hem cilt kusurlarını doğal bir şekilde gizliyor hem de bakım yapıyor. Dr. Cevdet Tuna aktif karbonlu siyah maske, siyah nokta görünüme karşı mükemmel bir ürün. Mutlaka deneyin ve denettirin. Makyajınızı harika bir ruj ile tamamlayın. Dokusu ve yüksek renk verimi sayesinde çantanızdan ayıramayacağınız bir ürün. Setin içinden bir adet yeni girişimcilerimize özel broşür seti çıkıyor. Bu broşürler sayesinde Farmasi'nin kazandıran dünyasına sağlam bir adım atmış olacaksınız. Hem size hem de çevrenize harika bir rehber olacak. Satışınıza katkıda bulunacak harika ürün saşetleri de bu sette sizi bekliyor. Makyaj ürünleri ve parfümlerin deneme boylarını mutlaka deneyin ve denettirin. Başlangıç setimizin yenilenen ambalajı bir anda sevdiklerinize hediyeler sunabileceğiniz bir kutuya dönüşüveriyor. Tutma yeri sayesinde de taşıması oldukça kolay. Farmasi başlangıç setleri çok avantajlı fiyatları ile sizleri bekliyor.
Herkese merhaba, ben Ayşenur Yanık, farmasi kategori yöneticisiyim. Bugün sizlere erkek başlangıç setini anlatacağım. Harika ürünlerin yer aldığı bu sete çok uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Ayrıca bu seti satışa dönüştürüp çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Hadi gelin hep birlikte bu setin içinde neler var bir göz atalım. Başlangıç setimiz dop dolu içeriğiyle size mükemmel bir deneyim sunuyor. İlk ürünümüz Shieldman tıraş sonrası bakım losyonu. Aminoasit kompleksi ile zenginleştirilmiş bu eşsiz formül, tıraş sonrası oluşan tahrişe karşı cildi rahatlatmaya ve nemlendirmeye yardımcı olur. İkinci ürünümüz Shieldman aminoasitli şampuan. Gücünü formülünde bulunan aminoasit kompleksinden alan bu benzersiz şampuan, saçı nazik ve etkili bir şekilde temizlerken yumuşaklık ve parlaklık kazandırır. Bir diğer ürün Shieldman yüz ve göz kremi. Erkek cilt yapısına özel geliştirilmiş formülü sayesinde cildin enerjik görünmesini destekler. Eurofresh Whitening Diş Macunu içeriğindeki misvak özü sayesinde etkili bir ağız bakımı sunarken dişleri doğal beyazlığına kavuşturmaya yardımcı oluyor. Farmasi'nin çok sevilen Dr. Cevdet Tuna masaj balzamı. Tek kelimeyle bir efsane. İçeriğinde bulunan doğal ve güçlü aktifler sayesinde vücudun rahatlamasını sağlar ve keyifli bir masaj uygulaması sunar. Kokusuna ve kalıcılığına hayran kalacağınız bir parfüm. Senior Onyx. Ayrıca boyutu sayesinde de erkekler için taşıma kolaylığı sunar. Erkek başlangıç setinin içinden yeni girişimcilerimize özel bir adet broşür seti çıkıyor. Başlangıç setimizin yenilenen ambalajı bir anda sevdiklerinize hediyeler sunabileceğiniz bir kutuya dönüşüyor. Tutma yeri sayesinde de taşıması oldukça kolay. Farmasi başlangıç setleri çok avantajlı fiyatları ile sizleri bekliyor. Herkese merhaba, ben Ayşenur Yanık, farmasi kategori yöneticisiyim. Bugün sizlere makyaj başlangıç setimizi anlatacağım. Birbirinden güzel makyaj ürünlerinin yer aldığı bu harika sete çok uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Ayrıca bu seti satışa dönüştürüp çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Hadi gelin bu güzel setin içinde neler var bir göz atalım.
Makyaj başlangıç setinin yenilenen tasarımına ve kutusuna bayılacaksınız. Kutuyu açtığınızda dop dolu bir içerik sizi bekliyor. İlk ürünümüz Farmasi BB krem. Bu BB krem hafif ama kapatıcı formülü sayesinde cilt kusurlarınızı en doğal şekilde gizler. SPF 15 ile de cildinizi güneşin zararlı etkilerine karşı korumaya yardımcı olur. Diğer ürünümüz Sensi Vibes makyaj temizleme mendili. Ciltteki kir ve makyaj kalıntılarını cildi tahriş etmeden nazikçe temizler. Harika bir allık ile devam edelim. Her cilt tonuna ve makyaja uygun olan bu allık ile cildinizde doğal ve canlı bir görünüm yaratın. Diğer ürünümüz Farmasi Makeup'ın en gözde ürünlerinden biri olan Mat Liquid Ruj. Dudakları kurutmayan mat dokusu ile 8 saate kadar kalıcı. Ayrıca suya dayanıklı formülü ile transfer olmaz, maske ile kullanıma da uygundur. Farmasi'nin çok sevilen efsanevi maskarası Zen ile devam edelim. Taraklı plastik fırçasıyla kirpiklerinizi belirgin bir şekilde uzatır ve hacim verir. Göz kalemi bir makyajın olmazsa olmazı. Yumuşak dokusu ve kalıcı formülüyle göz makyajınıza yoğun ve belirgin renkler kazandıran Express göz kalemi ile sıra dışı çizgiler yaratın. Dörtlü saşetlerimiz ile Farmasi Makeup ürünlerini hem kendiniz deneyebilir hem de çevrenizdekilere denettirebilirsiniz. Satışınıza katkıda bulunacak bu saşetlere bayılacaksınız. Bir diğer ürünümüz Nude Oje. Yumuşak fırçası sayesinde tırnaklarınızda kolay bir uygulama sağlar. Ayrıca bu harika renkler uzun süre kalıcıdır. Farmasi'nin hoş kokulu parfümlerinin deneme boyları da bu setin içinde. Setin içinden bir adet yeni girişimcilerimize özel broşür seti çıkıyor. Bu broşürler sayesinde Farmasi'nin kazandıran dünyasına sağlam bir adım atmış olacaksınız. Başlangıç setimizin yenilenen ambalajı bir anda sevdiklerinize harika hediyeler sunabileceğiniz bir kutuya dönüşüyor. Tutma yeri sayesinde de taşıması oldukça kolay. Farmasi başlangıç setleri çok avantajlı fiyatları ile sizleri bekliyor.